Sevgili kardeşlerim, biz şanslıydık. Çünkü kader bizim gençliğimizde sadece bize örnek olacak değil, dünyaya örnek olacak bir lideri karşımıza çıkarttı. Bu kişi tarihin bize hediyesi Recep Tayyip Erdoğan'dır. Biz kendimizi Sayın Cumhurbaşkanımızın öğrencisi olarak kabul ediyoruz. Biz bu okuldan çok şey öğrendik. Korkmamayı öğrendik. Yiğitliği öğrendik. Kararlılığı öğrendik. Yedi düvel bir araya gelse sadece Allah bize yeter deyip yola devam etmeyi öğrendik. Sevgili kardeşlerim, Rabbim bizi imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Rabbim bu ülkenin üzerindeki kara bulutları en kısa zamanda dağıtsın. Rabbim bize Osmanlı torunu olarak dedelerimizin zaferlerini nasip etsin. Sayın Cumhurbaşkanım, Rabbim size güç versin. Rabbim size zaferler ihsan eylesin. Rabbim birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Dik durmayı sizden öğrendik Sayın Cumhurbaşkanım. İnanıyoruz ve dua ediyoruz. İnşallah 2023'e kadar binlerce yeni Recep Tayyip Erdoğanlar yetişecek. 2053'e kadar Fatih Sultan Mehmetler yetişecek. 2071'e kadar yüz binlerce Alparslanlar yetişecek. Ve Osmanlı'nın torunları yeniden dünya lideri olacak, yeni Türkiye'yi inşa edecek. Bizim kitabımızda umutsuzluk yok. Bizim inancımızda bezginlik yok. Biz inanıyorsak mutlak galibiz. Biz diyoruz ki Allah bize yeter kardeşlerim. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, ülkemiz için birçok yeniliğe ve birçok esere imza attınız. Davos'ta ümmetin onurlu duruşunu siz sergilediniz. Yol medeniyettir dediniz, ülkenin dört bir tarafına yollar götürdünüz. Üniversitesiz ilimiz kalmadı. Fakirin fukaranın yanında oldunuz. Sadece Türkiye değil, dünyanın dört bir yanına elinizi uzattınız. Dünyada zulümden kaçan her kişinin ümidi oldunuz.
Ülkenizi, inancınızı, değerlerinizi her şeyin üstünde tuttunuz. Ülkenize ve mazlumlara ayırdığınız vakit dolayısıyla ailenizi, çocuklarınızı ihmal ettiniz. Kendinize vakit ayıramadınız. Siz bu fedakarlıkları yaparken büyüyen Türkiye'den korkan dış güçler, onların maşaları paralel yapı ve baronlar ile muhalefet el birliği yapıp her seçimde sizi yenmek için bir araya geldiler. Her türlü tezgahı, iftirayı size attılar. Güçleri yetmedi. Size güçleri yetmeyen şer odaklar ailenize, çocuklarınıza dil uzattılar. Yalan, iftira ve nefret dolu algı operasyonları başlattılar. Sayın Cumhurbaşkanım, itiraf ediyoruz ki bizler sizlere bu saldırılar yapılırken size karşı görevimizi yerine getiremedik. Sizin ümmeti ve dava kardeşlerinizi savunduğunuz gibi biz sizi savunamadık. Bu şer odaklarına karşı bir ruh duvarı oluşturmakta eksik kaldık. Borçluyuz size. Bundan sonra arkanızda daha dinamik bir gençlik göreceksiniz. Size ve ailenize uzanan her dile bundan sonra demokrasinin bize sağladığı güvenceler içinde hukuk dışına çıkmaksızın cevaplarını vereceğiz. Toplum içinde, sosyal medyada sizi biz savunacağız. Size uzanan dillerin dersini biz vereceğiz. Salondaki arkadaşlarıma sesleniyorum. Cumhurbaşkanımızın önünde söz istiyorum. Hazır mısınız? Bugünden sonra toplum içinde, sosyal medyada hazır olacak mısınız? Hazır olacak mısınız? Sağ olun, var olun. Sevgili kardeşlerim, ülkemiz zor günlerden geçiyor. Ciğerimiz yanıyor, kalbimiz acıyor. Ama bu durum artık böyle devam etmeyecek. Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, Lazıyla, Çerkeziyle, el ele, tek yürek, tek bayrak, tek vatan için.